Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hira ile bilye oyunu oynayacağız. Bu gördüğünüz daireye
Bilyeleri atmaya çalışıyorum.
bilyaları atmaya çalışacağız. Ayırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Hira'nın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk gibi. <laughs> Tamam, yedi tane benim, yedi tane onun.
Yedi. Önce ben atacağım.
Bu dairenin dışında kalan bilyaları da dairenin içine giren bilya hepsini alır.
Hı hı.
Kaç tane aldığımızı orada göstereceğiz.
Ben ne koysam ya?
At bakalım.
Şunu atacağım.
O Hira kazandı. Dairenin dışında bilya yoktu ama. Atıyorum ben şimdi. Benimki dairenin dışında kaldı. on iki de dışında kaldı.
Atmaz.
Benimki de dışında kaldı. üç tane bilyamız dışarıda şu anda. Dördüncü bilyamız da dışarıda.
O görünebilir.
Beşinci de dışarıda.
Şunu atma.
Evet Hira. Göster kazandıklarını Hira burada. Dairenin içine attı ve hepsini kazandı. Şunun içine koy bir dahakine.
Tamam.
Hadi atıyoruz şimdi tekrar. Benim dört tane bilyam kaldı.
At bakalım. Sıfır şunu atacağım.
Evet, yine dışarıda benimki. Hira'nınki de dışarıda.
Benimki de dışarı.
Benimki içeride.
Hayır.
Bir, iki, üç tane bilyam daha oldu. Sıra Hira'da.
Şu kötü.
Evet, Hira'nınki içeride ama dışarıda bilya yoktu. Kazanamadı. Sıra bende, atıyorum dışarıda. Hira benimkini kazandı. Göster. Bir tane daha kazandı. Evet. Yine atıyoruz. Benimki yine içeride ama dışarıda bilya yoktu. Evet. Hira kazandı yine. Hira'nınki çizgide kaldı. Aman Allah'ım.
Baba ben ne yapacağım? Ya? Çok güzel.
Benimki de dışarıda kaldı. O Hira'nınki içeri girdi. Kazandıklarını göster Hira.
Şu an unutmuyorum.
Unuttun yine.
<laughs>
Evet. Bunların hepsini Hira kazandı.
Dört tane bilye.
Benim iki tane kaldı Hira. Senin çok oldu ama.
Birazcık vereyim mi?
<laughs> Yok. Hepsi bitince bakarız.
Al.
Hadi at bakalım. Tamam, dışarıda.
Hayır.
Benimki de dışarıda kaldı. Hira'nınki de dışarıda kaldı. Benimki de dışarıda kaldı.
Atama inşallah baba. Kendim dedim kendim.
Benimki çizgide kaldı.
Oh.
Son bir bilyam kaldı. Son şansımdı. Hira kazandı. Göster orada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Evet. Ben atıyorum şimdi.
At bakalım.
Yok, sen atman lazım. Benim bir tane kaldı ya.
Tamam.
Dur sana birazcık vereyim.
Aman Allah'ım, benim kalmadı. Bir tane Hira'dan borç aldım.
Ne bir tane.
Tamam, iki tane aldım. At şimdi at. Dışarıda ya onlar, at kızım.
Ay. Unutmuşum.
<laughs>
Kafa gitti vallahi.
Evet, Hira yine kazandı.
İki.
Benim yine dışarıda kaldı.
Gösteresim de gelmiyor ki.
Ben bu oyunu oynayamıyorum herhalde. Hira yine kazandı.
<laughs>
Son bilyam kaldı. Hira şimdi atacak. Benimki de dışarıda kalırsa Hira kazanacak. Yine Hira kazandı. Benim bitti. Hira, elindeki bilyaları burada gösterir misin hepsini? Yeri tuttu. Bunların hepsini Hira kazandı. Hira'yı tebrik ediyoruz. Başka bir oyunda yine tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.